Herkese merhabalar efendim. Böyle size güzel bir çiğ köfte yapmaya ne dersiniz? Yapalım mı? Hadi yapalım. Evet, şimdi en sevdiğim zaman, tadım zamanı. Böyle efendim, böyle güzelce bol limon sıkıyoruz. <laughs> Böyle sıkayım. Şimdi tadına bakıyoruz. Çok basit, çok kolay tarif. Görmüş olduğunuz gibi yaptığınızda çok güzel oluyor arkadaşlar. Çiğ köfte bir yöreye ait değil. Herkes istediği şekilde yapabilir. Artık dışarıdan almaya son diyelim. Evimizde güzelce yapalım. Tadalım mı? Yapanlara şimdiden afiyet olsun efendim. Kaçmaz. Of. Bol ekşili. Çok da güzel. Kıvamını da şöyle size göstereyim. Böyle. Hadi yapın. Harika oldu. Çok lezzetli. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın lütfen. Görüşürüz diyorum. Allah'a emanet olun. Bize afiyet olsun.